Şu anda görmekte olduğunuz göz alıcı tasarımıyla mengene fırın, Nutti Soğutma Sistemleri tarafından dizayn edilmiştir. İçerisinde bulunan soğutma sistemleri dahil olmak üzere dolapları, ekmek reyonları ve şarküteri reyonları gibi tüm ürünleri Nutti Soğutma Sistemleri tarafından sağlanmıştır. Estetik, göz alıcı dizaynı ve güvenilir ürünleriyle müşterilerine kaliteli hizmet sunan Nutti Soğutma, iki bin on beş yılından beri siz değerli müşterilerinin ihtiyaçlarına yönelik çalışmalarını sürdürmekte ve bununla birlikte müşterilerine en iyi hizmeti sunmayı, beklentilerine en kısa sürede cevap vermeyi ve onların memnuniyetini sağlamayı her zaman ilke edinmiştir. Nutti Soğutma Sistemleri.